Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Ee, bir biraz da ne oldu ya, bir şey geldi. Aa, bu ne? Arkadaşlar çok tatlış. Oha. Ben bir geliyorum. Yani arkadaşlar geldim ve e, birazcık annemle konuştum. Hmm, şey dedim. Şurada paketini gösterdim. E, bir de arkadaşlar bir tane Nubras diye oyun var ya hileli. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Oraya çok güzel şeyler gelmiş arkadaşlar. Brawl Stars'tan önce gelmiş. Ve o kadar güzel ki ben çok sevdim arkadaşlar. O yüzden e, bunu e, kalktığımda hemen çekmeye başladım. Hatta sahurda başladım. Sahurda e, görmüştüm bunu. Sahurda. Arkadaşlar süper ya. Çok güzeldi. O yüzden ben de hemencik çekeyim dedim. E, gittim uyudum. Hemencik çektim. Sonra vallahi beğendim arkadaşlar. Siz de çok beğenirsiniz. Ben de öldüreyim. Öl, öl. Arkadaşlar bak. Ben böyle öldüm. Oyalayacağım, oyalayacağım. Onlar vursun kaçsın. Vur kaç, vur kaç yapsınlar. Ben bilmem. İkisi de ölürse, ölürse ölsün. Zaten bedava. Çiu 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 çiu. Çok güzel. Evet, geliyorum. Tamam ölse. Ben de ikisini hallederim. Gel bakayım sen de biraz ulti kasar. Sonra ikisi de ölmüş. Şu ekranı şey kalmış, yapamadım. Arkadaşlar o şeyde yaptım var ya. Çok sevdim. O yüzden ee, arkadaşlar hem ana eh. Çu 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 çu. Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Uy, nasıl geçtim lan? Russell my rolling. There's nobody listen sunset, listen listen nobody listen nowhere. Hop oğlum bak gıcık şeylerdekiler ya. Buradakileri getiriyorlar şeye. Boss savaşına gıcıkları. You see my rolling. So nobody this is sunset, doesn't listen nobody it's an owner. Bu şarkıyı kim söylüyor? Daryl. Evet, Daryl söylüyor da.
Evet hadi koş koş koş. Kaç, o kadar kişi var. La Brock ya. La Brock kaçsana. Heh, aferin. Buradan sonrası benim. Buradan sonrası benim. Buradan sonrası benim. Benim. Anam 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 anam. Ne yapacağız? Ya gelsene kardeş. <laughs> Derin ultisini hiçbir şekilde kullanmam. Böyle rastgele yerlere atarım valla. Derin ultisi de beş yüz lira, ne yapacağım? Onun ultisi kaçmak için o yüzden istediğim yere atarım. Hmm, ne yapsam? Yanlış attım ya. Arkadaşlar ultime bakın. Ultim ne oldu? Benim ultime ne oldu ya? Gördünüz mü? Ultimi hareket ediyordu. Ben normal şey yaparken ultim hareket ediyor. Bakın şimdi yine göstereceğim. Ha, olmadı şimdi. Ama arkadaşlar orayı ben bir ayarlayayım da göstereyim size. O neydi ya? Gördünüz mü? Yuh. Allah Allah. Çok şaşırdım şu an, ölüyorum. Ya gel lan buraya. Barrel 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 for the win. Geldim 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 kanka. Geldim lan geldim lan geldim, kazan kazan. Bunu kazanmadı, ölüyorum ama. Vur lan şunu bir tane. Evet, kazandık arkadaşlar. Ay. Evet, bu bölümü de tamamladık arkadaşlar. Hemen e, şuradan aha, Brawl Pass görevler gelmiş. Gelmemiş. Tamam. Evet arkadaşlar, hemen e, normal oyunumuza geçelim. Bakın arkadaşlar burada çok güzel arkadaşlar olacak. Çünkü ne var? Bakın siz görün. Süper arkadaşlar. Bunu siz de yükleyebilirsiniz. Tabii Following diye bir uygulama var. Sakın onu yüklemeyin. Onu bir videomda söylemiştim. Evet arkadaşlar, Serseri Mortis. Gördünüz mü? Arkadaşlar Nani. Görüyorsunuz mu? Bakın bir de buraya ne var burada? Çok güzeller değil mi? Benim en beğendiğim şu.
Bakın. Bir de şu vardı. Ee, bir tanesini. Ha. Jesse. Bakın. Hoş geldin Çin. Çin'le alakalı bu. Evet arkadaşlar, hemen e, ben Serseri Mortis oynamak istiyorum ama bir tane daha kostümüm var. Çok bakın. <laughs> Çok tatlı değil mi? Yerim ben seni. Başka neyle oynayayım? Bir de Gale. Bakın. Tamam, şimdi hemen Mortis oynayayım. Bakın, sesini duyuyor musun? Bakın. Hepsi sesini göstermek istiyorum arkadaşlar. Sıkılabilirsiniz.
I like trees. Path cleared.
Aynen.
Old Gale's gonna make it snow. I might be slow, but I can sure make it snow.
Neyle oynayalım?
I am a
Nasıl oynayalım? Çok güzeller ya. Çok ben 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 çok beğendim. O yüzden burada oynuyorum arkadaşlar. Oynadım. Oynadım. Biraz Google Play'den değil, e, şeyden indiriliyor. Anladın öyle. Vardı ya, e, Google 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 Play'den değil. Normal Google'da No Brawl yazıyorsunuz. Oradan çıkıyor. Ama ben nasıl göstereceğim? Gösteririm ya videoda. Başlardık. Girmiyor. Rapes alalım mı ya? Alalım mı? Aldım gitti la, Brawl Pass aldım. Ama açmayacağım. Ben almadım. Çık, buna girmiyor niyeyse. Arkadaşlar Ups Barmek diyor. Ee, Barley sesini de söylüyor mu? Artık gir ya. Bir tane oyun oynadım. sekiz dakika olmuş. Yuh. Divit de bop, divit de bop, divit de bop da bop. Ha, oldu.
Bakın vuruşa. Düt. Çok güzel değil mi? Ups. Ben bunu öldürürüm. Kaçmana gerek yok Max. Herkes tropikal olmuş. Vay, ne ara geldin lan sen? Ne yapıyorsun lan burada? Ha! Çok kolay oldu. Ve uça uça geliyor bak ya. Hadi şöyle çıkayım. Geberteceğim şunu. Üç. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Adam var orada mı? <laughs> O da beni orada öldürmeye çalışıyor. Bu, ben bu tanitim başına alacağım. Şu özel gücünü dolduracağım. Şu Leon'dan özel güç dolduracağım. Lan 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 ne kadar hızlısın sen. Lan ne kadar güç doldurmuş. <laughs> La. Özel gücümün önüne şey duvar yaptı. Niye bu kadar kasıyor anlamadım. Yok o değil ha. Her yerde olabilir bu Leon. Güzel çıktık var. Benim geçeyim mi? Bunun ağzı çok yavaş duruyor ya. Var ya anam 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 anam. Öküzlere bak ya nasıl atladılar. Bizim yere de koysaydın ya. Hadi. Dur çık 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 çık. Beni bekle. Kurtulur bir kırılsın koyduk. Sıcak yaptı. Hadi. Ya bak gelip gelip durma lan adam ol lan adam ol. Allah'ım ya. Ya ben ne yapacağım? Allah'ım kuracağım. Eee...
Lan Totiş hemen de gol attı ya. dokuz seviye on seviye değil. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bugün sadece e, şeyleri gösterdim. Birkaç şey gösterdim yani bugün çok oyun oynamadık. Bir de ejderha Jessie'yle, kırmızı ejderha Jessie'yle oynayıp bitireyim. <clears throat> Merak ettim hiç oynamadığım için. Onunla oynayacağım, sonra da bırakacağım. Birisi yeni yıldız gücü. Yeni yeni ah. İlk attığım için. Yeni yıldız güçleri falan gelmiş mesela. Dynamite'ı çok, çok sevdim. Arkadaşlar yanındaki civciv de onunla beraber. Bakın şuna, köpek girdi. Taret artık Jessie'yi takip edebilir. Ben en çok şunu seviyorum. Dynamite nerede? Civcivin gücü. Evet arkadaşlar, e, bunun da civcivi geliyor arkadaşlar. Hemen e, ben Jessie ile başlamak istiyorum. Aslında bu son olduğu için başlamayacağım çok. Aslında benim bir tane e, Emir var. Onu söyleyeceğim. Bana birkaç tane görev yazsın. Birkaç tane görev yazsın. E, sonra onları yapayım. Kaybedersem de ne yapacağım onu hiç bilmiyorum. Hmm, bakalım. Ama bir sürü yazmasını istiyorum. Çünkü e, bir, bir tanesini yapamam. Birkaç tane seçeceğim ben. Ölsene lan. Lan ver şu topu. Ha. Ne oldu? Ne oluyor ya? Oğlum. Bak köpüşüm var benim. Gel pis pis pis. Gel bakalım gidelim. Lan oğlum. Bak ya hemen. Gel yanıma gel yanıma gel yanıma. Vur onu vur onu vur onu vur. Vur onu vur. Sen ne zaman yenildim seni. Hadi gel bakalım. <laughs> Bakışın. Anne güzel uçuyorduk. Uçumuzu engelledi. Yes. <clears throat> Benim takipçim çok işe yarıyor. Woo, woo, woo. Gel uçalım beraber.
Evet, gel bakalım. Gel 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 gel. Ohohoho. Benim bebişim ölmüyor ki. Tıkışın tıkışın. Hayır, ne güzel öldürüyordum hepsini. <laughs> Gel bebeğim gel. Gel bebiş gel. Oğlum bak bunlar herkesin bu şey var ya. Uçalım. Aa. Öldür onu, aferin. Gel bakalım. Boşuna ulti attı. Boşuna ulti attı. Ulti attı. Boşuna ulti attı. Saldır bakalım küpiş. Saldır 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 saldır. Ne güzel gol attı. He ağlasın. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın ve güle güle.